كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Gündemin zirvesine. Ramazan diye bir vatandaş çıktı dedik. Ramazan. Nasıl çıktı? Parladı adam. Adam parladı yani. Türkiye'nin popstarı oldu. Hoca star. Popstar değil, hoca star diyelim yani. Milletin hoca star oldu. Millet diyor ki sen diyor Ramazan'a niye deli diyorsun? Adam tımarhaneye kapandı. Adam şöyle, ben kardeşim adama bir kere bile deli demedim. Adamın tımarhaneye kapatılmasıyla alakalı tek kelime etmedim. Hapishaneye girmesiyle alakalı, gözaltına alınmasıyla alakalı tek kelime etmedim. Ne dedim kardeşim? Bu adamın dedim itikatı sıkıntılı. Sıkıntılı kardeşim. Ben dedim ki bak bu adam şunu şunu dinliyor. Bak dedim bu adam böyle bozuk adamları dinliyor. Bak dedim bak arkadaş adam dedim Mevdudi dinliyor. İbn Teymiye'yi dinliyor. Ondan sonra Seyyid Kutub'u dinliyor. Dedi ki bak bu sade adamların sıkıntılı ahvalleri var. Dedik bakın bu adamın sıkıntılı işleri dinlemeyin. Benim dediğim bu. Sen nasıl konuşuyorsun? Ramazan hocadır, Ramazan alimdir, evliyaullah'tır, Hızır diye tövbe aşağı ya Rabbi peygamber ilan edecekler ya. Ama bana ondan sonra diyor ki o kendisi dedi ki ben Hızır değilim, hacı değilim, hoca değilim. Ya adam demiyor zaten, millet onu peygamber yapacak neredeyse. Bizim derdimiz milletle kardeşim. Benim Ramazan'da bir işim yok. Bana ne Ramazan'dan? Ben sadece derim kardeşim bu adamı dinlemeyin derim. Derim yani. Niye diyeceğim, benim işim bu. Dinlemeyin kardeşim. Sesimiz çıkacak. Bak daha bir sürü dokümanı çıktı Ramazan Efendi'nin. Teker teker söyleyeceğim kardeşim. Teker teker. Benim işim bu. Ben söyleyeceğim. Ne yaptım ben hemen tak reddiyemi yaptım. İlk reddiyi ben yaptım. Ondan sonra baktım patır kütür patır kütür diğer hocalardan reddiye gelmeye başladı. Niye hoca efendiler sonradan dökülüyorsunuz patır kütür? He? Hocalar diyor ki biz başta bilmiyorduk. Başta işte haberimiz yoktu. Araştır kardeşim. Ben nasıl araştırıyorum? He? Ben niye araştırıyorum? Bir işi başından kökünden sökmezsen, çözmezsen ondan sonra diyorlar ki siz FETÖ'ye zamanında Fethullah Hoca diyordunuz. Elhamdülillah bir kere bile demedim. Elhamdülillah. Bak işte ilk başta Ramazan'a işte Ramazan hoca mıdır, hacı mıdır belli değil deyip de sonradan bu adam bozuk adam diyenlere ya sen düne kadar Ramazan'a hoca diyordun şimdi niye böyle diyorsun diyorlar. Kardeşim bir adam bozuksa onun evveliyatını araştıracaksın. Bakın kardeşim bu adamın evveli de bozuktu, ahiri de bozuk, bu adamdan uzak duracaksın. Ben elhamdülillah bugüne kadar hep böyledir. Ben bir tane de reddi yaptığım adama böyle bozuk dediğim adam bir kere de geri vites yapmadım elhamdülillah. Elhamdülillah. Hiç sıkıntı yok. Hiç problem yok. Şimdi Millet baktım ilk başta da hocam sen artık dinlemeyeceğim, seni takip etmeyeceğim, sen artık şöylesin, sen artık böylesin, yani yapmayacaktım bunu, Ramazan Hoca'ya haksızlık yaptın, Ramazan Hoca şöyle, Ramazan böyle. Baktım yani herkes gürlüyor, esip gürlüyor. Ehli sünnetten tık yok. Ehli sünnetten tık yok. Vahabisi savundu, Selefisi savundu, Haricisi savundu, Mealcisi savundu. Ya Mehmet Okuyan bugün Ramazan Hoca yalnız değildir diye şey atıyor. Hashtag mi, tweet mi, her ne zıkkımsa bir şey yapmış. Başlık açmış yani her neyse. Bak Mehmet Okuyan. Ya Mehmet Okuyan'ın savunduğu adam savunulur mu kardeşim ya? Allah için konuşuyoruz ya. Ehli sünnet uyuyor kardeşim. Ben orada tek başıma Ramazan bozuk diyorum. Ulan bir kişi de arkamda yok ya. Ulan bir kişi arkamda yok. Bakıyorum millet bana sayıyor sövüyor ya. Sen nasıl konuşuyorsun da Ramazan hoca da Ramazan alim, Ramazan evliya, Ramazan şeyh. Yani biraz daha gitseler Ramazan'a haşa ayet iniyor diyecekler yani. Ben ne dedim kardeşim? Bu Ramazan bozuk adam dedim. Ve hala da sözümün arkasındayım. Bu Ramazan bozuk adam. Bozuk adam kardeşim. Ondan sonra ufak ufak ehli sünnet hocalar dökülmeye başlayınca Ramazan böylemiş, Ramazan böylemiş deyince baktım patır kütür mesajlar gelmeye başladı. Ramazan hoca hakkında hata yaptık. Ramazan hoca hakkında yanıldık. Hocam siz haklıymışsınız. Ramazan bozukmuş, Ramazan şöyleymiş, Ramazan böyleymiş. Ne oldu kardeşim? Ne oldu yani? Sen başta bana sövene kadar azıcık itimadın olsun. Beni dinle, bir de hemen bir araştırayım da. Ya bu Hüseyin böyle konuşuyor da acaba niye konuşuyor da kardeşim? Ben de bir araştırayım de. Ama bizde araştırma yok. Bodozlama sen nasıl adamsın? Ramazan şöyle, Ramazan böyle. Adam senelerdir orada duruyor. Adam seneler şöyle. Ya kardeşim bak. Bugün Ebu Hanzala'nın sayfalarında bu adam bangır bangır savunuluyorken sen bu adamı savunamazsın kardeşim. Savunamazsın. Adamın dediği doğruymuş. Ya ne doğrusu kardeşim? Bak not aldım, not. Not aldım. Ramazan'ın yaptıklarıyla alakalı not aldım kardeşim. Adam dün Akit TV'nin internet sitesinde canlı yayına katılmış. Soruyor muhabir. Alparslan Kuytul hakkında ne düşünüyorsun? Alparslan Kuytul hocadır, canımdır, çok severim, canımdır. Oho dedim, tamam kardeşim. Alparslan Kuytul'u seviyorsan sen zaten sıfıra sıfırsın. Sen Alparslan Kuytul'u nasıl? Ya Alparslan Kuytul provokatör kardeşim ya. Adam provokatör ya. Ben namaz kılarım. Bu nasıl ülke? Bu nasıl memleket? Polis karışamaz. Asker karışamaz. Biz teravihimizi kılarız. Cumayı kılarız. Biz şöyle yaparız. Ya kardeşim sen hayırdır? Nasıl hocasın sen ya? Sen nasıl böyle bangır bangır? Sen cesaret hapı mı aldın? Burası Türkiye kardeşim. Burada devlet var. Devlet. Sen hayırdır ya? Sen kimsin? Sen kimsin? Bak Alparslan Kuytul ne diyor biliyor musun abicim? Şey diyor, bir olaydan bahsediyor. Bunu olayla alakalı diyor. Mustafa İslamoğlu hocam, bak Mustafa İslamoğlu hocam diyor.
Hazreti Adem'in babası var diyen Mustafa İslamoğlu'na, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hakaretler eden, Hazreti Hatice validemize hakaret eden, ayet inkar eden, hadis inkar eden Mustafa İslamoğlu'na, Mustafa İslamoğlu hocam beni aradı, konuştuk falan filan. Ya Mustafa İslamoğlu nasıl hoca diyorsun sen ya? Sen nasıl hoca diyorsun? Sen nasıl devlete kafa tutarsın? Sen nasıl ben namaz kılarım, bana karışamazsınız, siz kimsiniz, yok emniyet şöyle, emniyet böyle falan filan falan filan konuşuyorsun kardeşim. Ben söylüyorum. İbn-i Teymiye'yi dinliyorum diyen Alparslan Kuytullah hocam hoca değil kardeşim. Hadi bakalım. Hoca değil ya. Hoca değil kardeşim. Hocam hoca değil bunlar. Ben şimdi devam ediyorum. Aldığım notları söyleyeyim kardeşim. Oradan diyor ki yok tarikatlardan beni tehdit edenler oldu. Sen hayırdır böyle tarikatlardan beni tehdit edenler oldu derken niye böyle tarikatlara dil uzatır gibi konuşuyorsun Ramazan Efendi? Hayırdır? Zemin mi yapıyorsun Ramazan Efendi? He? Açın dinleyin kardeşim. Akit TV'de röportajı var. Ben hepsini not aldım söyleyeceğim. Ya bakın bu adam diyor ki ben diyor FETÖ'nün dediğini de alırım diyor doğruları bak. Bu adam ağzıyla diyor ki kardeşim ben Fethullah Gülen'in dediği lafları da alırım diyor. Bak. Ama diyor doğruysa alırım diyor. Ya kardeşim bir adam bu lafı söyleyebiliyorsa peşine ne diyor? Ben Şia'nın da dediğini alırım diyor. Bak ben Şia'nın da dediğini alırım. Ben FETÖ'nün dediği lafları da alırım diyor. Ya bu laf söylenecek laf mı ya? Bir öylesin bir böylesin Ramazan Efendi. Ramazan takiyeci. Her tarafa mail yapıyor bak. Her tarafa piyasa yapıyor. Her tarafa piyasa yapıyor kardeşim. Ben açık açık konuşuyorum. Ramazan piyasacı adam. FETÖ'cüyü de dinlerim diyor. Şia'yı da dinlerim diyor. Ehl-i Sünnet de dinlerim diyor. Vahabi'yi de dinlerim diyor. Harici de dinlerim diyor. Ben herkesi dinlerim kardeşim diyor. Hepsinin fikirlerine bakarım diyor. Niye bakıyorsun kardeşim? He? Niye bakıyorsun? Ya sen bakıyorsun bunlar insanlara niye aşılıyorsun? Sen bozuksun. Sen insanları da bozmaya çalışıyorsun Ramazan Efendi. Ben Allah için konuşuyorum kardeşim. Kimseden de korkum yok. Kimseden korkum yok kardeşim. İsteyen istediği gibi konuşsun. Sen konuşuyorsan, sen o bizim videoların altına yorumda bana ağza alınmayacak laflar söylüyorsan kardeşim, ben de sana söylüyorum kardeşim. Ramazan denen adam bozuk. Sen onu hoca dediğin için sen ondan daha bozuksun. Devam ediyorum. Ondan sonra diyor ki ya ehli sünnet vel cemaat diye bir şey yok diyor aslında bak. Ehli sünnet vel cemaat diye bir şey yok aslında diyor. Ehli sünnetin hataları var kardeşim diyor ya. Bak ehli sünnetin hataları var kardeşim ya. Bak ehli sünnetin hataları var demek, hani işi biraz şerh edersen hani ehli sünnet yaşayanlarda da hata var kardeşim denir ama sen ehli sünnetin hataları var dersen kardeşim burada insanların ehli sünnete karşı bir bakış açısında sıkıntı olur. Allah Allah ya bu ehli sünnette hata var derken acaba problem nedir? Ehli sünnette bir sıkıntı mı var der insanlar böyle. İnsanlar kendi kendine bir şey söyler. Sen dersen ki ben FETÖ'nün laflarını alırım. Dersen ya acaba bu Evliyaullah Ramazan Efendi FETÖ ile alakalı böyleyse acaba Fethullah Hoca Efendi dersin sen şimdi ona da. Fethullah Hoca'nın lafları doğru mu? Sen Ramazan Hocan sana Şia'nın da laflarını alırım, doğrulanalım derse ya bu Şia, ya Hazreti Ömer'e, Hazreti Ebubekir'e, Hazreti Osman'a söven, Hazreti Ayşe validemize haşa kötü kadın diyene diyor ki ben onun laflarını alırım diyor, kullanırım ya doğrularını. Lan onun her yeri doğru olsan olur ya. Lan Şia'nın her yeri doğru olsan olur ya.
Laflara bak kardeşim, devam ediyorum bak, not aldım. Ben diyor cumayı diyor bazen kılar bazen kılmam. Soruyorlar hani sen diyorlar işte hocaların arkasında namaz kılmıyor musun? Ben diyor tek hocaları tekfir etmedim. Ben zaten hocaları tekfir ediyor demedim ki. Dedim hocaların arkasında namaz kılmıyormuş dedim. Kendi ağzına söylüyor. Ya diyor ki ya Allah aşkına buna kim inanacak ya? Ben diyor öğlen namazını diyor 45 dakikada öğlen kılıyorum diyor. <laughs> Ya bir git ya. Ulan 45 dakikada öğlen namazı kılıyorum. Yapma bari kardeşim ya. Yapma ya. Bir de diyor ki riyadan Allah'a sığınırım. Sen kalkıp diyeceksin ki kameranın karşısında ben 45 dakika öğlen kılıyorum. İmam 15 dakikada kılıyor da ben 45 dakikada kılıyorum. O yüzden imamın arkasında kılmıyorum. İmamın arkasında kıldığın zaman o 45 dakikada kıldığın öğleni nasıl sen 10 dakikada kılıyorsun kardeşim? He? Diyor ki bazen cumayı kılıyorum bazen kılmıyorum. <laughs> Ya bazen cumayı kılıyorum bazen cumayı kılmıyorum. Ne demek? Dalga mı geçiyorsun? Oyun mu oynuyorsun ya? Bak ben bir daha söyleyeyim kardeşim. Bu Ramazan bir böyle bir böyle. Tam takiyeci. Her tarafa oynuyor kardeşim. Ne tarafa kaptırırsam. <coughs> Alparslan'ı övüyor. Mevdudi'yi övüyor, onu övüyor, bunu övüyor, hocaları, hacıları övüyor. Bir bakıyorsun işte İmam-ı Rabbani şöyle, o böyle, bu böyle, Said Nursi böyle, işte ben işte Risale-i Nur'dan da bakarım, İmam-ı Rabbani kitaplarına da bakarım, onun kitabına da bakarım, ben her kitabı okurum, sonra sayıyor. Abi adam sırf bu, bak sırf bu. Bak yemin ediyorum size adam sırf bu ya, çene. Daldan dala atlıyor, daldan dala. Adam diyor ki Ramazan hoca kimdir diyor. Bak çok basit bir soru ya. Arkadaş 15 dakika konuştu, Ramazan'ın kim olduğunu söylemedi ya. Güneşi doğudan doğuran, batıdan batıran Allah şöyle böyle konuştu, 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 konuştu. Lafı dallandırdı, budaklandırdı, evirdi, çevirdi, konuyu başka bir yere bağladı. Bakın kardeşim, ilmi olabilir, beni ilgilendirmez kardeşim. Ben deli de demiyorum. Bak ben hakkındaki taciz iddialarını da konuşmuyorum. Konuşmuyorum. Ama kardeşim bu adamın savunduğu adamlar, bu adamın konuştuğu, ağzına aldığı adamların hepsi bozuk adam. Bir adam diyorsa ki ben Fethullah Gülen'in doğrularını alırım, ben Şia'nın doğrularını alırım, ben Mevdudi'yi alırım, ben İbn-i Teymiye'yi alırım, ben Seyyid Kutub'u alırım, Alparslan Kutub benim canım, hocam derse kardeşim ben tak diye çizerim adamı, hiç acımam. Bir daha söyleyeyim kardeşim, Ramazan Efendi boş adam. Ya adam diyor ki benim mezhebim yok diyor ya. Mezhebim yok diyor adam, mezhebim yok. Mezhepleri inkar ediyor bu adam ya. Ya mezhebim yok diyor adam, mezhebi inkar ediyor kardeşim. Ne demek yani? Bak mezhepsizlik küfre götüren bir köprüdür. Allah dostlarından bir zatın sözü. Bu unuttum. Yani mezheplerle alakalı sohbetim de mevcut. Bunu kim söylemişti onu orada söylemiştim. Şimdi ismi aklıma gelmedi. Ama büyük Allah dostlarından biri diyor ki mezhepsizlik küfre götüren bir köprüdür. Bu adam diyor ki benim mezhebim yok, oyum yok, buyum yok. Ben hiçbir şeye bağlı değilim, hiçbir yere bağlı değilim diyor. Ben kafama göreyim diyor yani. Bak ben diyor kafama göre. Kim ne konuşuyor ben onu alırım, böyle bakarım. Bana uyarsa konuşurum, uymazsa konuşmam. Böyle. Bir daha söyleyeyim kardeşim. Dün Ramazan'ı savunanlar bugün bana diyor ki hocam şöyle, hocam böyle, hocam kusura bakma, hocam şöyle. Ben söylüyorum kardeşim. Bak beni sevmeyin. Sevmeyen sevmesin, umurumda değil. Ama ben bildiğim doğruları konuşacağım kardeşim. Hakkı anlatacağım.